Hepinize merhaba arkadaşlar, Meteor Kane hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> FIFA oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyun biraz güncellenmiş. Uğututi çıkmış arkadaşlar. Ben 112 yenim arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi takımımı. Burada James'i almıştım, hatırlarsın, biliyorum zaten bölümü. Bölümü hatırlarsanız izlersiniz tabii ki de. Şimdi James'i aldığımıza göre <coughs> James'i aldığımıza göre şimdi arkadaşlar, sesim neden böyle geliyor onu da bilmiyorum, boşver. Şimdi Jamex devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan da açtık. Ha, bitirelim. Arkadaşlar şunları bir bitirelim. Biraz da kutu açacağız. Geliyorum. Pele pele pele. Bana bana bana. Evet arkadaşlar, burada da bir maç oynayacağım. O kadar da değil yani, maçımız kalmıyor. O yüzden şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuz gelsin. Hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biletleri aldık. 15 tane bilet aldık. Gördüğünüz gibi biletler ve ödüller diyor. Arkadaşlar yani bunu demek istiyor ki bilmiyorum. Şu an oyunu yeni öğrendiğimiz için videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar. Ankara Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Bu kupaları kastık. Bizi hiç kimse gezemedi. Hadi bakalım. Son milyonu sağla. Nice. Neyse çözdük artık. Fegir. Feryat Yılmaz. Feryat Yılmaz. Çok memnun oldum. Feryat Yılmaz. Kamyon çır tır şeker mangal Sivas. Andanta tır şeker mangal Sivas. Verdiğim coşkuyu her şarkıda. Bu arada arkadaşlar Pele'yi aldım. Pele şeye gitmiş. Pele şeye gitti mi bilmiyorum ama bana iyi ki almışım. Ben onu iyi ki almışım diyorum. Pele olan var ya, o gitti arkadaşlar, Pele olan şey galiba. Bakarım. Gittiyse hadi bakalım. Pele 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 vurdu. Çok hızlı. Değil. Beşiktaş.
Taş. Vurdu. Golümü atamadım. Mangal tırşıke mangal Sivas. Antalya mangal Sivas. Hadi Pele. Pele. Pele vurdu. Golü atsaydı. Ama çok iyi vuruyor Pele. Rış tis tap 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 çap şip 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 double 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 şip şip. Fekir Fekir Fekir. Güzel vurdu. Çok güzel. 90'a 2-1. Böyle oyuncularımız iyi vurur yani. Bize bir şey sıkıntı değil yani. Bizim için ama. Şimdi uzatıyoruz. Uzattık. Kaleci yerinden çıktı. Hoca faul değil mi dedik ama değil. Don dır don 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 dur dur don dur ma faul ya Peleciğim. Allah şu Jomex Pele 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 çocukluk aşkımız. Pele çocukluk aşkımız. Çocukluk aşkımız. Aşkımız. Aşkım olayım. Pele çocukluk aşkımız. Pele çocukluk aşkımız. Çocukluk aşkımız. Çocukluk aşkımız. Onun adı Pele. Çocukluk aşkımız. Hadi Modric, hayır. Sizinle beraber kutu açılımı yapacağız. Buradan başladık. Yine gelenmiş, hemen dalmıyoruz. Görevler yerine tıkladığımızda şunu alıyoruz. Ve bunu da alıyoruz. 84 oldu.
Kaç tane kaldı? 1, 2. Biraz daha biriktirmeli lazım ama ya. Bir tane daha olmalı. Burada sadece para üstü alıyorsun. Bakalım üst düzey ikonları. Bunlara daha çok var. Ödül yolu. Bir tane daha yaparsam bitiyor. Bu 5'miş. Oo, çortisi de varmış. Mbappe. Modric'e hiç ihtiyacım yok. Ama De Bruyne öbürleri olabilir. Açıyorum bir tane daha ya. Dayanamadım. 1, 2, 3. Son bir oyuncu ya. Nasıl olur abim ya? Pele modu gitmiş. Aa, görev modundan alabiliriz. Arkadaşlar şimdi görev modunu da bitirdiğimde kutuyu açacağız. Bir de ne çıkacağız hemen göreceğiz. Evet arkadaşlar maç bitti. Maç bitti. Ve 56 point kazandım. Fazla verdi işte. Buradan da 15 aldık. Şuradan da aldık. Hadi bakalım. Şimdi hazır mıyız? Evet. Kaç? 80. Yeter bizim için. O yüzden bu değil. Şundan bir tane açıyoruz. Bir tane de açılmıyor. Nereden açalım arkadaşlar? Bence buradan açalım. 1, 2, 3, 4. Ne çıkıyor abim?
Aprabat mı? Sana çok kötü şeyler söylüyor. Neyse 102 yaparız. Varsa oyuncumuz tabi. Hemen hallediyoruz. Şuradan aprabat mı? Tamam. Buradan şunu çıkardık. 110 gene düştü, kusura bakmayın. Ama şimdi 102 oldu. O zaman biraz kafa karıştı ama bir dakika. Şu arkadaşlar bir takımları kurup geliyorum. Arkadaşlar 112 gene olduk, yine aynı skor. İzleyici çok Bu ne lan? Niye 110'uz? Ya ef! Evet arkadaşlar, oyun kendi kendine 110 yaptırdı beni. Heh. Mağazada da bir şey varmış. Bu da bir şey çık. Çok kötü çıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.